Tamam.
Bismillah. Camiu't-Tirmizi vel Mezhebü'l-Hanefi. Dirasetün an sıletil fıkhil Hanefi bil hadisin nebevi. Hint halk kıtasında e, o bölgede az çok tanıyanlar bilecektir. Hanefilerin özellikle hadis kullanmadığına dair bir e, iddia var. Bunun üzerine de aksül amel olarak karşı taraftaki kişiler e, bunun böyle olmadığına dair birçok telifatta bulunmuşlar. Bunlardan bir tanesi de bu eser, bu muasır eserlerden bir tanesi. bin dokuz yüz, e, pardon, iki bin yirmi yılında basıldı bu eser. Tirmizi'yi de üzerinden Hanefilerin e, hadislerini ele alan bir çalışma. Yani nasıl mesela? Burada Tirmizi'nin hadisini veriyor. Aşağıda bu hadisi kim nerede tahriç etmiş? Hanefiler e, bu rivayetle alakalı nasıl amel ediyorlar? Bu rivayeti alıyorlar mı, almıyorlar mı? Nasıl alıyorlarsa nasıl alıyorlar? Bu şekilde Tirmizi üzerinden Hanefi hadis anlayışı kısaca diyebiliriz. Böyle bir çalışma. E, on iki cilt e, Karadiş, Karadişi baskısı. Kara, Karaşi, Karaçi, Karaçi, aynen.
Karaşi, Karaçi. Karaçi.
Diyemedim bir türlü. Karaçi baskısı. Baskı e, Hint bölgesine göre gayet iyi bir baskı ama e, biraz böyle şey farklı, bize bize farklı gelebilir. Genel olarak böyle söyleyebiliriz.